Halı Saha Panorama'ya hepiniz hoş geldiniz. Çanakkale'de Muhafız F K, Brothers F K haftanın maçını yorumlayacağız Durul Hocam. beş dörtlük Brothers'ın galibiyeti var.
Ferhan, Çanakkale gelişimini çok net takip edebildiğimiz bir il. Ee, bizim de yorum, yorumlamaktan çok zevk aldığımız bir il. Bu hafta da çok güzel bir maç yorumlayacağız. Hem atmosferiyle, seyircisiyle, saha içindeki mücadeleyle, yer yer agresiflikle tam olarak derbi tadında geçen bir maç oldu. E, maç sürekli gitti geldi. İki takımın da çok istediği, çok başarmak istediği, çok kazanmak istediği bir mücadele oldu. E, hikayesi de olan geri dönüşlerinde olduğu bir maçtı. Maçı son dakikalarda Brothers kazandı. Brothers'ın galibiyetinde de Celil'in çok net bir etkisi, katkısı vardı. E, çok net gol vuruşları var Celil'in. Bu kadar net gol vuruşu nadir görüyoruz. Gerçekten e, nerede, nasıl, ne şekilde vurması gerektiğini çok doğru biliyor ki bu da takımına zaten galibiyeti getirdi. E, gene Çanakkale, genel, gene
Hocam ilk hücumumuzla başlıyoruz.
Ferhan, Muhafız takımının bir hücumu. Burada e, dikkat çekmek istediğim şey aslında takımların çok fazla kullanmadığı e, forveti çizgiye indirip, dip çizgiye indirip oradan geliştirilen ataklar. E, burada muhafız takım topu dip çizgiye indiriyor ve merkezden geriden hareketli gelen oyuncuyla buluşturup golü atıyor. Genelde bizde forvetler merkezde kalıyor, golcü rolünü oynuyor sadece. Ama bu e, asist yapan oyuncu rolü de bence çok kıymetli. Kaldı ki dar alanda e, oyunun her noktasında oyunu genişletmemiz lazım. Oyunun orta sahada oynanırken değil, artık oyun alanı iyice daralmışken bile, yani rakip kaleye takım iyice gitmişken bile doğru bir genişlik ve derinlik vererek kendine alan yaratıyor. Çizgiye iniyor ki e, topu çizgiye indirdiğin zaman hücumda savunma oyuncuları yüzlerini kendi kalelerine dönüyor. Bu da e, kendi kalesini savunmayı çok zorlaştırıyor. Arkadan gelen oyuncuyu da görmeyi engelliyor. Burada muhafızın yaptığı hücum çok doğru. E, topu çizgiye indiriyorlar. Çizgiden de yüzü dönük gelen hücumcuya tekrar çıkartıp golü buluyor. Bence e, daha sık kullanılması gereken bir hücum şekli bu.
Hocam Brothers F K'nın hızlı hücumunu izliyoruz. Özellikle dakikaya da dikkat çekmek istiyorum. Burada beraberliği sağlıyorlar.
Evet, son dakikada bence savunma için de büyük bir boşluk. E, son dakikada öndesin. Bu kadar boşluk vermeye gerek var mı arkada emin değilim. Ama biz hücum tarafına bakalım. Brothers'ın e, yaptığı hızlı hücuma, geçiş hücumuna bakalım. Bence topu kaptıktan sonra öne taşımaları ve oradaki o hızlı bir iki pas, ya burada topu kazanıyor. Buradaki tek pas çok kıymetli. Hem savunmanın dengesini bozuyor hem de hücumu daha da hızlandırıyor.
E, vuruşta yine çok net bir ayak içi köşeye vuruş. Sadece burada e, şunu söylemek istiyorum. Pası veren oyuncuyu, yani asisti yapan, son pası veren oyuncu, tekte oynayan oyuncunun bence arka direğe koşuya, en azından ceza sahası içine koşuya devam etmesi lazım. Ya da kameraya en yakın olan otuz üç numaralı oyuncu. Yani birinin arka direğe gitmesi lazım. Bu pozisyonda gol oluyor ama bu oyunda o açılar çok dar, dar ve çok zor açılar. O yüzden e, oyuncuyu orada kaleciyle birebir bırakmamak lazım. Arka direkte ya da ceza sahasının içinde bir opsiyon daha yaratmak lazım. O pası verdikten sonra desteğe devam etmek gerekiyor.
Halı saha panoramada haftanın organize golü Konya'dan D M S C N C takımından geliyor. Hocam bu muhteşem gol için neler söylemek istersin? <clears throat>
Haftanın organize golünü seçerken birçok hücum prensibinin doğru uygulanmış olmasına dikkat ediyoruz. E, bu hücumda da e, D M S C N C'nin bunu başardığını görüyoruz. E, merkezden başlayan oyun, e, oyun genişletiliyor, çizgiye taşınıyor. Çizgide tek pasta derinliğe öne taşınıyor top. Burada derinlik veren oyuncunun da e, yaptığı iş önemli. Terse çevrilen bir top var. Oyunun, e, topun yönünü değiştirmek var. E, oyunun yönü değiştikten sonra dar alandaki bir ikiye bir ve tekte yapılan kaliteli bir son vuruş. Yani bir golün organize olabilmesi için e, birçok etken mevcut. Top neredeyse bütün takım oyuncularına değiyor. Yanılmıyorsam bir tek oyuncuya değmiyor. Komplike bir gol, bütün takımın e, katkı sağladığı bir gol, hızlı oynanılıp bulunan bir gol e, ve hücum prensiplerinin neredeyse tamamının e, yapıldığı, gösterildiği, uygulandığı bir gol. E, bu goller izlemesi de çok eğlenceli. E, bu golleri atması da çok eğlenceli oluyor. Bu hafta da bu eğlenceli gol Konya'dan geldi.